Hayırlı pazarlar dostlarım. Mutlu hafta sonları diliyorum hepinize. Şimdi gündemi biliyorsunuz, gündem terörsüz Türkiye gündemi. Yani hükümet güzel bir iş yapıyor. Kanın durması demek, her şekilde kanın durması iyidir. Her şekilde kanın durmasının yani şekli şemali olmaz. Tabii bazı pazarlıklar olmadığı sürece yani. Yani Zülfü'ye dokunacak pazarlıklar olmadığı sürece kanın durması çok güzel bir şey. Ama şimdi şurada insanları rahatsız eden bir şey var. Dün biz, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kızılcahamam kampındaki bu terörsüz Türkiye ile ilgili konuşmasını dinledik. Hepimiz dinledi. Herkes dinledi yani. Şimdi burada dinlediğimiz yerde şöyle bir şey geçti. Biz şimdi bu partinin, bu olayın, bu mimarları üç parti. Milliyetçi Hareket Partisi başlattı Sayın Devlet Bahçeli. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı destekledi. DEM Partisi icraata geçirdi. Üç ayakta bir çalışma oldu bu. Cumhurbaşkanı da dedi ki yani biz bu süreci CHP, MHP, DEM ve AK Parti birlikte bitireceğiz. Birlikte beraber başladılar, beraber bitirecekler. Ama şimdi Özgür Özel'in televizyondaki konuşmasına gelelim. Şimdi konuşma şu, yani bu kadar bir egzajere edilir yani bir olay. Olay bu kadar yanlış çarpıtılır. Bu kadar alınır bir şey başka bir yere konulur. Diyor ki Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olacak şahıs. Şöyle diyor yani. Tayyip Erdoğan'ın diyor konuşmasını dinlediniz diyor. Bundan sonra da üç parti var diyor. MHP, AK Parti ve DEM. Biz üçümüz birlikteyiz artık bundan sonra diyor. Birlikte bundan sonra devam edeceğiz her şeyi. Birlikte yapacağız her şeyi. Biz üçümüz biriz artık diyor. <coughs> Böyle bir şey söylemedi Tayyip Erdoğan. Süreci birlikte yürüteceğiz. Çünkü onlarla başladı. Yani sürecin yürümesi için onlara ihtiyaç var yani. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakışı ondan sonra kalkıyor diyor ki biz diyor Tayyip Erdoğan diyor ümmet yani şey vatandaşlığı bırakıp ümmet yapmayacağız kimseyi diyor. Tayyip Erdoğan'ın ağzından böyle bir şey çıkmadı ki ya. Ümmet kelimesi çıkmadı. Sonra ümmet kelimesi kötü bir kelime değil. Ümmet demek peygambere inanan insan ümmettir. Herkes ümmettir yani. Peygamber Hazreti Muhammed'in ümmetidir yani. Ya bu kadar mı cahilsiniz? Bu kadar mı din bilmiyorsunuz? Bu kadar mı hiçbir şey bilmiyorsunuz ya? Ya ümmet üzerine kurulu bir şeye bu coğrafyalarda size izin vermeyeceğiz. Ya adamın ağzından böyle bir şey çıkmadı kardeşim ya. Çıkmadı, çıkmadı. Aynı şeyde yani aynı şeyi mi izledik yani hep birlikte? Ha, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlamak için CHP'nin dinden imtihanına gelelim.
CHP'nin dinden imtihanına geldim. Şimdi garip bir ikileme düştük. CHP'liler öyle sert açıklamalar yapıp gösteriyorlar ki yani Tayyip sanki şeriatı getirecek. Ulan adam şeyi durdu, kanı durduruyor ya. Kötü bir şey mi yapıyor arkadaş? Anneler ağlamasın. Evlatlarıma şehit olmasınlar. Onlardan da kimse öldü. Bizler ya yüzyıllardır birlikte yaşamış iki toplumuz ya. İki toplumuz emperyal güçlerin oyunuyla bu hallere geldik. 12 Eylül'de hatırlayın ya. 12 Eylül'de kardeş kardeşe düşmandı ya. Her şeyin bir sonu vardır. Bu işin de inşallah sonu bu. Şimdi gelelim CHP'nin dinden imtihana. CHP'nin bugüne kadar din hakkında düşüncelerini görelim. Şimdi size okuyacağım. CHP'nin 15. yıl için bastırdığı İstanbul Cumhuriyet Matbaası'nda bastırılan Şeref kitabını da şu ifadeler vardır. Ulu şefimizin gösterdiği yoldan yürüyelim. Onun yolu bize yalancı ahiret cennetine değil hayata kavuşturacaktır. Yalancı ahiret cennetine değil diyor. Yani cenneti yalancı, ahireti yalancı yapıyorlar. Yorumu size bırakıp sonra yorum yapacağım yani. CHP'nin 15. yıl için bastırdığı İstanbul Cumhuriyet Matbaası'nda Şeref kitabından bir şiir daha. Selanik'ten yükseldi ilahların bir eşi, doğuşuyla kararttı sanki gökte güneşi. Bütün millet bir olup sarılmalı silaha, kurtulmakta hacet yoktu Allah'a diyor. Allah'a lüzum yok yani. Allah kim ki yani? Haşa, neuzubillah, estağfirullah. Ya bu nasıl bir şey arkadaş ya? Bu nasıl bir görüş? Bu nasıl bir dinsizlik? Bu nasıl bir İslam düşmanlığı ya? Ey gökteki melekler, siz de göklerden inin. Yılda bir borcumuzdur Cumhuriyete tapmak. Ya niye tapacağım ben Cumhuriyete kardeşim yani? Cumhuriyete niye tapacağım? Ben Allah'a taparım ya. Refik Ahmet Sevengil. Şu şahsız, şanssız ve bahtsız kelimeyi kullanıyor. Allah'ı da sultanla birlikte tahtından indirdik diyor ya. CHP milletvekili. Bizim mabetlerimiz fabrikalardır. Camiye ihtiyacımız yok bizim diyor. CHP Tokat milletvekili Uyanış Dergisi 15 Ağustos 1929'da bunu söylüyor. Bunlar yani şeyden konuşuyorum, kafadan atmıyorum yani, hepsi bunlar tescilli. Osman Nuri Çerman. Sen takıl peşine baldırı çıplak Arap'ın. Korkma gir kanına hikmeti aşkın şarabın.
Yine Osman Nuri Çerman, Türk'ün dini Kemalizm'dir diye bir kampanya başlatmış. Dinde Reform isimli bir dergi çıkarıyor. Çerman'a göre sadece ezan Türkçeleştirmekle kalmamalı, namazın şekli, vakitleri yeniden düzenlenmeli, camilerin yapısı düzenlenerek halk evlerinin kontrolüne girmeli. Ve bu projeye göre Kur'an'dan ahkam ayetleri çıkartılarak yerine nutuktan parçalar eklenecek. Yani namaz kılarken nutuk okuyacakmışız. <laughs> Ya bu dinsizlik de değil, bu dinsizliğin daha çok ötesinde bir şey. Bu dinsizlik değil yani bu. Yani insan kızamıyor bile yani ya. Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşlarından Falih Rıfkı Atay. Bakınız ne diyor şimdi. Cehennemim var diye kurum etme ey Tanrım. Bağrımdaki ateşle seni bile yakarım. Allah'a yakacak. Şimdi orada <laughs> şimdi hadi bakalım yak. Yak. Tövbe yarabbim. 1946 yılı içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuşan Başbakan Şükrü Saracoğlu, din zehirdir. Türkiye'den dini tamamen atabilmek için bize 30 sene lazım. Recep Peker tek parti rejiminin en önemli organı ve kararlarını bütün parti üyeleri için kayıtsız şartsız bağlayıcı olan CHP Genel Başkanlık Kurulu'nun Genbaşkur diye anılıyordu. Bu heyet Atatürk ve İnönü ile birlikte 3. üyesiydi. CHP'li Adalet Bakanı Mim Kemal'in en yakın arkadaşlarından Mahmut Esat Bozkurt, devlet idaresindeki kaba sofuların elinden dine kutsallık tanımak bana göre Afrika zencilerinin çömlek ve taş parçalarına tapmalarından fazla bir anlam ifade etmez. Birinci olayla ikinci olay arasındaki fark, ilki kuruntuya dayanan bir inanç, ikincisi de toprak parçasına güvenmekten ibarettir. Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girdiği gün milletimiz 14 asırdır kendini çeviren sakat ve karışık inançlardan kurtulmuş olacaktır. Sakat inanç dedi İslamiyet yani. Ya arkadaş söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Ne örümcek ne yosun, ne mucize ne füsun. Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter. Kemalettin Kamu, CHP milletvekili. 10. Samsun Milletvekili Ruşen Barkın da 1926'da Yeni Din adını koymuştur. Milliyetçi din yok milliyet var başlıklı yazısında şöyle demiştir. Bizim kutsal kitabımız bilgiyi esirgeyen, varlığı taşıyan, mutluluğu kucaklayan, Türklüğü yükselten ve bütün Türkleri birleştiren milliyetçiliğimizdir. O halde felsefemizde din kelimesinin tam karşılığı ulusalcılıktır. Hangi ulus ölürken Azrail'e tepelemiştir? Dünyada Türk olmak kadar onur var mı? Ve Türk olmak kadar bir din var mı?
Bir CHP diğer milletvekili Celal Nuri derdi ise başkaydı. Derdi başkaydı. Nuri İleri'nin derdi başkaydı. İleri gazetesi köşesindeki şöyle yazıyordu. İnsan hayvandan ayrılınca bir nevi maymun ailesiydi. İlk atalarımız şüphesiz ormanların içinde sürü halinde serserilerle dolaşıyorlardı. İslam'la mahvoluruz. <laughs> Ya gülüyorum yani. Gülüyorum yani. Milletin kıçı açıkken kafası örtülmüş, kime faydasını var? Bakıyorum yani. Bu yakın darda olan bir şey. CHP Genel Sekreteri Önder Sav, Ankara Elmadağ'da hacca gitmek istediği söyleyen bir vatandaşa, ya boş ver Araplara para kaptırma. 87 Mustafa Ünal'da bir ayağım çukurda ne yapayım diye söyleyince, bakarsın Muhammed bırakmaz seni, buraya göndermez. Sen yine bir şey yapma. Söyleyecek başka bir şey yok yani. Yani bu partinin misyonu Allah ve din düşmanlığı, peygamber düşmanlığı yani. Daha bir sürü var böyle cevap, böyle türesek daha bir sürü var da kafanızı şişirmeyeyim diyorum yani pazar günü bir 10 dakika yeter yani. Ya ne istiyorsunuz kardeşim? Bak bir insan inanmayabilir. Saygı gösteririm. Mesela inanmazsın. Ya bir şey yok dediğin zaman, yok olan bir şey için sen kalkıp niye savaş? Madem yoksa yoktur ya. Yok olan şeye savaş açılır mı? Bir de şeye ben kızıyorum mesela. Erkeklerin başörtüye karşı olmasına çok kızıyorum yani. Biz başörtü takmıyoruz ki zaten. Takmadığım şeyin niye savaşını vereceğim yani ben? Ben mi takıyorum başörtü? İsteyen takar. Laikliğe gelelim yani. Laiklik, laiklik, laiklik. Laiklik Türkiye'de din düşmanlığı olarak kullanılıyor. Aslında laiklik, laikos'tan, Grekçe'den türeme, laikos demek yani kilisenin dışındaki adam demek yani. Kilisenin dışındaki adam, laikos. Biz zaten kilisenin dışındayız kardeşim. Ya bize ölçü olarak bize ters bir kere yani. Ya tamam kullandık diyelim. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırıyor. Kıyafet özgürlüğü. Kıyafet özgürlüğü varsa biz şimdi kalkıp açık gezene kimse bir şey demiyor. Sen başörtü takana niye bir şey diyorsun? Başörtü seni niye rahatsız ediyor? Daha düne kadar ikna odalarını unutma. Türkan Saylan. Çok büyük bir bilim insanı. Hayatını başörtüyle savaştan geçirdi. Allah ona son ömrünün son 6 ayında başörtüyle taktırdı. Ruhunu öyle aldı. Yaşar Nuri Öztürk.
Hayatı boyunca muhkem ve müteşabih ayetlerle savaştı. Şimdi ayetler iki türlü, bir muhkem ayetler vardı, bir de müteşabih ayetler vardı. Muhkem ayetleri herkes anlar. Müteşabih ayetleri anlamak için ilim sahibi olmak gerekir. Bu bizi müteşabih ayetlerden vurdu. Bilmiyoruz çünkü. Ya adam namaz yoktur diyecek kadar ileriye gitti ya. Peygamberlik müessesesini ortadan kaldırdı. Direkt Allah, Farabiler, İbn Sina'lar, onlar da rakamlarla Allah'a ulaşmaya kalktılar. Kafayı kırdılar hepsi yani. Allah'a ulaşmanın yolu var. Allah'a ulaşmak peygamberden geçer. Ya Allah öyle kolay ulaşabilecek bir yer mi arkadaş ya? Direkt tak ben Allah'a gidiyorum kardeşim. 2 dakika bekle ben bir Allah'a gideyim geleyim. Böyle bir dünya yok ya. Nereye gidiyorsun ya? Ha merak etme, günü geldiği zaman Allah seni yanına alacak zaten. Ya sonra Atatürk, Mustafa Kemal benim için bir kahraman bu adam. Niye adamı millete düşman ediyorsunuz? Niye milleti adama düşman ediyorsunuz? Niye adamı tanrı yapıyorsunuz ya? Atatürk tanrılık iddiasında bulunmuş bir adam değil ki. Niye adamı tanrı yapıyorsunuz kardeşim? Dinsizliğinizle, imansızlığınızla, Allahsızlığınıza, kitapsızlığına başka bir kılıf uydurun. Atatürk'ü uydurma, Atatürk'ü rahat bırakın. O bizim Türkiye Cumhuriyeti Türk milletine mal olmuş büyük bir kahramandır Atatürk ya. Düşünün ya, o zamanlar telefon yok, telgraf, bir tek telgraf var, telefon yok, haberleşme bile. Sen koca Türkiye'yi nasıl böyle organize edip de İstiklal Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı kazandın? O ne büyük bir dehadır ya. Atatürk varken Allah'a gerek yok. Ne münasebet ya. Allah'ı Atatürk'ü vesile kıldı. Allah Atatürk'ü vesile kıldı. O şerefli görevi Allah ona verdi. Ulan bir rahat bırakın adamı da yatsın ya. Ya bir kere biz Türkler Ergenekon'dan bu yana kahraman sirkülasyonu olan bir milletiz. Bizde kahraman çok, Atatürk de çok büyük bir kahraman. Fatih Sultan Mehmet çağ açtı, çağ kapattı. Kanuni Sultan Süleyman. Her sene Amerika'da Muhteşem Süleyman diye bir gün kutlanıyor. Muhteşem Süleyman. Ya biz kahramandan bol ne var bizde arkadaş ya? Hepsini Allah mı yapalım şimdi yani? Hepsine tapalım mı? Ey gökteki melekler diyor, inin diyor yerden, inin diyor, Cumhuriyete tapın. Ya siz kafayı mı kırdınız oğlum ya? Manyak mısınız, nesiniz ya? Böyle bir şeyi kabul etmiyorum arkadaş. Yorumu da size bırakıyorum, yorum yapmıyorum. Hayırlı pazarlar. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.